Bir gün borçları yüzünden zor durumda kalan bir adam çaresizce Peygamber Efendimiz'e geldi. Gözleri yaşlıydı. Ya Resulallah, borç içindeyim. Ödeyemediğim için sıkıntıdayım. Dua eder misiniz? Peygamber Efendimiz ona şefkatle baktı ve şöyle dedi. Sana borçlarını kolayca ödemen için bir dua öğreteyim mi? Adam heyecanla başını salladı. Efendimiz ona şu duayı öğretti. Allah'ım, helal rızıkla beni zenginleştir. Haramdan uzak tut. Fazlınla bana yet, senden başkasına muhtaç etme. Adam bu duayı her gün içtenlikle okumaya başladı. Ve çok geçmeden işleri açıldı, bereketlendi. Borçlarını ödedi ve hatta başkalarına yardım edebilecek hale geldi. Bu, Peygamberimizin bizlere bıraktığı en büyük derslerden biriydi. Çaresizlik yoktu. Yalnızca Allah'a dayanmak vardı. Siz değerli misafirlerim izlemiş olduğunuz çalışmamı beğendiyseniz, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Hadisine nail olmak için paylaşım, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Daha çok kişiye ulaşabilmek dileğim ile. Allah'a emanet olun.